Kendime lip gloss ve lip balmlar aldım. Çok güzel değiller mi? Şimdi büyüğü sürdüm. Büyük. Böyle. Böyle duruyor. Silelim. Arkadaşlar sakın bunları yemeyi bir tatmayı denemeyin. Çünkü kanser ediyor. Evet, birazcık pembelik bırakıyor dudakta. Açıkçası neden bilmiyorum. Bakın. Neden pembelik bıraktı ki bu? Pembelik bıraktı arkadaşlar, inanmıyorum. Ama yani geçer zamanla. Arkadaşlar küçüğü de sürdüm, şimdi sürmek istemiyorum. Şöyle normal böyle duruyor arkadaşlar. Çok güzel. Bayıldım. Ama ikisi bir anda sürünce bence çok kötü olur. Neden? Yani şimdi biraz pembelik bıraktırsa ikisi bir anda sonra sürünce daha fazla pembelik bırakır diye düşünüyorum. Çok güzel. Bayıldım.